Samet Aybaba ne dediyse noktasına, virgülüne kadar ben de o dediği sözlere imza atarım.
Herkes atıyor.
Herkes atıyor. Ben de atarım.
Sen değil, herkes atıyor.
Evet Selim abi.
Onu bil yani.
Bravo ya. Vallahi helal olsun.
Ben de atarım Gökmen abi.
Helal olsun abi. Vallahi helal olsun.
Yani ben 30 yıllık, ben de 30 yıl oldu, 35 yıllık hayatımda böyle bir şey görmedim.
Herkes atıyor.
İyi ki Beşiktaş'ta kalmış. İyi ki Beşiktaş'tan istifa etmemiş.
Tabii.
Aynen.
İyi ki bu işlerin mücadelesini içeride kalarak vermiş. Biz bunların hiçbirini bilmeyecektik. Eğer Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar 4 ay önce istifa etselerdi, inanamıyorum, düşünemiyorum. Başka bir şey düşünemiyorum. Bu kulüp bu haldeyse onlara rağmen şu anda eğer onlar bıraksaydı ne olurdu acaba? Ne olurdu acaba? Yani sen şimdi birisi bankacı, birisi avukat değil mi? Birisi profesör, birisi de futbolun profesörü ikisi değil mi? Sen futbolu futboldan gelenlere teslim ediyorsun. Futbolun profesörü onlar. Onlara ver. Sen Kaan Şakul'a teslim ediyorsun. Neyi teslim ediyorsun? Neyi? Ben futbolu teslim ediyorum. Yapabilir misin? Bir bankacı futbolu yönetebilir mi? Yönetemez. Ya şimdi ben ortadan konuşuyorum hani. Bunları da konuşmamız lazım abi bu gerçekleri değil mi? Olmuyor yani.
Yani ben sana söyleyeyim, taraftarın gözünde ve kamuoyunun gözünde Hasan Arat ve Kaan Şakul bir müfteridir.
Yapamaz. Olmaz. Olmaz. Abi olmaz.
Yani maalesef bunu üzülerek söylüyorum, bir yalancı pozisyonda ve evrakta sahtecilikle bir iddiayla suçlanmış bir ikilidir.
Çok ayıp. Çok.
Bunlardan bir tanesi istifa etmiştir ve bence bir daha sporun hiçbir kademesinde olmaması gerekiyor. Hasan Arat'ın 2025'teki Olimpiyat Komitesi Başkanlığı adaylığı için de asla bunu düşünmemesi lazım.
Bence de.
Bir lekedir, kara lekedir. Yine Samet Aybaba'nın sözlerinden yola çıkarak bu iddiayı yapıyorum. Kaan Şakul da Hüseyin Yücel'in elinde bekleyen bir pimi çekilmiş bombadır.
Bomba.
Ya Hüseyin Bey bu eli çekilmiş, pimi çekilmiş bombayla yani Kaan Şakul'la devam edecek ya da bombayı atacak, Kaan Şakul'u patlatacak ya da hep beraber patlayacaklar. Başka seçenek kalmıyor.
Şimdi abi bir olay daha var. Beşiktaşların buraya dikkatini çekmek istiyorum. Ben çok hesap kitap sevmem bilmem de ama istişare yaptığım insanlar gerçekten iyi Beşiktaşlar. Şimdi Beşiktaş bir sermaye arttırımı yaptı. Bu sermaye arttırımını yaptığında bir rakam vardı. Bu rakamı
Ne zaman yaptı o sermaye arttırımını?
geçenlerde daha önce yaptı abi. Tahminen rakam verirsen 1 milyar 200 milyon TL civarında bir sermaye arttırımı yaptı. Bunun 600 milyarını bankalar aldı. Geri kalan 600 milyarların kulüp kasasına girmesi gerekirken Gökhan Tiryaki var. Şey bu bizim denetleme kurulu, evet. O olması lazım. Bu paradan işte 100 şöyle söyleyeyim sana abi. Ne kadar diyelim? Bir saniye, orada burada yazılmıştı bunlar. Evet. Yani yaklaşık bir 470, evet 125 milyon yok. 475 milyonu kasaya girmiş. 125 milyon yok burada. Şimdi esas büyük bir tehlike daha var. Acaba hani şeytan avukatlığını yapıyorum. Onun için mi bu iş böyle devam ediyor? Kaan Şakul mali ibra var yani Ahmet Tuğçe. Orada dedi ki biz ikinci bir sermaye arttırımı yapacağız. Kaç para biliyorsunuz? 6 milyar TL.
Var mı karar defterinde böyle bir şey?
Bu şeyde konuşması var abi. 6 milyar TL Selim abi. Bunun yarısını banka alır 3 milyon civarında. Doğru mu? Geri kalan para bak 3 milyar diyorum. Milyon değil ha bunlar. Abi bunun %10'u bak %10'u komisyon olarak kesilse bugün ne yapar biliyor musun?
Tamam da.
O 300 milyon.
600 milyon TL yapar.